Aşkını ver ona, aşkını ver. S U D Sudenaz.
Gel buraya yakışıklı, bir yere ayrılma, bekle. Selamlar, ben Juadis. Beklediğiniz o gün geldi ve çattı. Bugün ünlü şarkıcı, oyuncu, Yutırtıl, Six Soccer, Z kuşağının yüce babası, yücelerin yücesi Mete Kayagil'i ele alacağız. Önce Sudenaz, Merve Nur, Berkcan gibi rollerden sonra Gen Z diye bir şey yapmış. Z kuşağında küçük çocukları çekmek için Gen Z. Bir de bu çektiğin Gen Z'de nedense oluşturduğun karakter öyle bir tuhaf ki özellikle Sudenaz diye birini yapmış. Kaç yıl okula gittim, böylesini ne gördüm ne duydum.
Hep böyle oluyor ya.
Özellikleri ne biliyor musunuz? Cool, hava atan bir çar. Pick me, kızlarla dalga falan geçiyor. Gizlice okulda kalıyor. Yok kampa ailesinden gizli gidiyor. Kırmızı türbanlı bir şeytan vardı ya. İşte o. Bartu diye bir karakter yapmış. Bu da Ruhi Çenet'in Çin versiyonu herhalde koyayım.
Ne dönecek ki? Arkadaşların garip davranıyor. Biz de bilmek istiyoruz.
Bir video içeriklerine bakayım dedim. Okulda gizlice kalmak. Oğlum video fikrine bak. Daha önce böylesi görülmemiş. Hep yapmak istemiştim bunu. Mete abim bizim için yapmış. Neyse işte okulda falan kalıyorlar. Videonun sonunda da gizemi çözemediniz falan diyor da işin en saçma kısmı da videoda zerre bir gizem yoktu. Tost yeme, abur cubur çalma, dedikodu yapma, alay etme gibi şeyler vardı. Bu videodan çıktıktan sonra dedim bir mentalimi yerine getireyim. Canlı yayınlarına baktım. Linçleri falan okumuş. Beyler bir insan her yayında hamburger, dondurma falan mı yer koyayım? Çektiği videoların hiç kolay çekilmediğini falan söylüyor da nasıl değil ya? Berkecan beni Lambo'yla al. Bu taklidi yapmam. Maksimum on dakika beyler. Gen Z için mekan falan tutuyormuş. Çok yemek varmış. Bak tamam eyvallah emek veriyorsundur. İyi hoş da yirmi tane bölüm varsa on yedi tanesi zaten okulda koyayım. Müdür bey selam. Tüm okulu tutuyorum. Tabi o sırada izleyici kitlesi de
Oha inanamıyorum, bizim için okulu tuttu. Mete abi seni çok seviyorum.
Çekimlerin sekiz saat sürdüğünü falan söylüyor da dört tane karakter var. Bu dört karakterde hiçbir kombin değişikliği yok. Sadece hırkanın rengi değişiyor. Kız karaktere geldiğinde pembe oluyor. Erkekse mavi falan oluyor. Oscar'lık emekmiş vallahi, helal olsun. Oscar ödülü verecek kişilere sesleniyorum. Gelecek yıl o ödül Mete abimin oluyor. Bir açıklaması da çok fazla dikkatimi çekti.
Arkadaşlar ben bu işi para için yapmıyorum.
Tabii efendim. Para madem bu kadar önemli değilse kapat koyayım öyle yap. Para kazanman açıksa çıkıp da ben para için yapmıyorum demeyeceksin. Bu arada bu kişinin ekibi yokmuş. Tamamen her şeyi kendi yapıyormuş. O zaman birine para vermesine de gerek yok. Yani para kazanmayı kapatsa da olur. Ve bu kişiyi izleyip özenen o kadar fazla kişi var ki, shortslarında o kadar fazla sosyal anksiyete krizine sokacak şeyler var ki bunları izleyen küçük çocukların kafasına bunları sokuyor. Kanlı para oyunu muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur. Bununla ilgili bir video çekmiş.
Kanlı para oynayan. Tamam lan hadi. Aa, yok sıradaki. Benimle oynayacak yürekli biri yok mu? Benim kurallarımla.
Sessiz çocuk konuştu. Oha! Kendi parasıyla oynamak istediğini söylüyor. Böyle havalı havalı konuşmuş. Bir de şu şey muhabbeti var ya. Oyunun kralı sensin.
Of, oyunun kralı sensin.
Hani bir video var ya. Senin savaş gücün kaç? Benimkisi bir milyon. Senin? Benimkisi on milyon. Of a- koyayım, taşşaklar aşağıdan sarkıyor Sigma uf. İzlediğim tüm videolarında ne bir özgünlük, ne güldürme, ne öğreticilik, hiçbir şey yok bu videolarda. Aykut Elmas aynısını yapıyor, ona gülüyorsunuz, buna niye gülmüyorsunuz? Bir kere Aykut Elmas gibi isimler gerçek hayatta birebir yaşanan olayları ele alıyor. Soruyorum size, kaç tane Sudenaz dedi?
Hadi gelin gizlice kalalım.
Kaç tane sınıfın sessiz çocuğu hadi gel kanı para oynayalım dedi? O adamların çektiği videoların bir amacı, belirli bir düzende izleyen kurgusu var. Mete'nin hiçbir kurgusu, düzeni yok. Tamamen saçma sapan amaçsız olaylar geçiyor içinde. Ve özellikle bu Genzi bölümlerinde videonun içinde hiçbir gizem yokken sonunda bir gizem varmış gibi yaratıyor. Bir sonraki videoyu izlesinler diye. Bu da saçma. İçeriğini yine üret üretmesine de ama biraz çeşitlendir. Hayal kurgusunu azalt mesela. Videolarına verdiğin ana mesajı çok fazla düşün. Çünkü senin kitlenin belli ki yaşı çok küçük ve sen de çektiğin bu videolarla bu küçük insanların anksiyete yaşamasına sebebiyet verme. Aksine birazcık mücadele etmeyi göster. Yok a**ına koyayım tuvalete gitmeye izin istersek öğretmen otur altına sıç falan diyor. Kim böyle diyor a**ına koyayım? Hangi öğretmen böyle diyor? Böyle öğretmen mi var? Gerçek hayatta yaşanmamış şeyleri alıp sanki yaşanmış gibi anlatıp gösterip bundan prim kasmaya çalışma. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Açıklama kısmından Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Adios.